Ses. Ses. Ses deneme bir iki. bir iki bir iki ses. Ses ses ses. Merhaba canlar, ben Sharrdy. Bugün sizlerle birlikte manyak bir oyun oynayacağız gençler. Bugün ses deneme. Bugün inanılmaz denemeli. Denemenin içinden geçeceğiz ve bu oyunda inanılmaz ama inanılmaz petler kasacağız ve tabii ki de her zamanki gibi diamond'ımızı, elmasımızı inanılmaz çok yükselteceğiz dostum benim. Bak şimdi inanılmaz enerjiyiz bugün. Bakar mısın? Yakından bakalım. Bak şimdi bizim elimizde Huge missus Claws var. Neler aldım size göstereyim gençlerim. Yine benim dostlarım benim, kardeşlerim. Şimdi bakın abi altı yüz yetmiş beş trilyonluk bir hardcore. Abi bak Allah aşkına şu an kafayı yiyeceğim ya. Bak bunları bak. Abi neden dört milyarın kaldı, dört milyar elmasın kaldı diyebilirsin. Bak arkadaşım benim. Bak çünkü ben size ne dedim? Bu elması kasabilmek için hardcore modda inanılmaz bir şekilde kasmamız gerekiyor. Ben sana ne dedim? Bir sonraki videoyu bekle dedim değil mi? Onda dedim elması patlatacağım dedim dostum, patlatacağım. Ama bu sefer bu videoda patlatmayacağım abi elması. Çünkü bu sefer elmaslarımızı harcayarak neredeyse otuz kırk milyar kadar bir elmas harcadım ve bunlara yatırım yaptım. altı yüz yetmiş beş trilyonluk hardcore, üç yüz, üç yüz, iki yüz elli ve bunlar üç yüzlükler de bu arada rainbow'lar yani. Bunların hepsi rainbow. Bunları Dark Matter'dan geçirdiğimiz zaman zaten bunlar da en az altı yüz olacak. Yani şu iki yüz kırk ikilik Rainbow petimiz Slide Cat. Bak Slide Cat Dark Matter'ı altı yüz yetmiş beş. Yani büyük ihtimal bunun bir sekiz yüz dokuz yüz T L'lik bir şeyi var. Onu tam olarak bilmiyorum. Ama bak şu an iki yüz kırk iki T L'im var. iki yüz beşliğim var. yüz otuz bir T L'lik hardcore modlarım var. Bunları neden takmıyorum? Ne yaptım? Üstüne gittim, ne yaptım? Exclusive petlerden aldım. Ne diyor? yüzde elli. Yani senin en iyi petinin yüzde elli kadar daha güçlü olur diye. Abi benim en iyi petim zaten altı yüz yetmiş beş trilyon ya. Onun yarısı ne yapar abi? İşte üç yüz otuz falan yapar. üç yüz otuz iki buçuk yapar tam olarak. üç yüz otuz yedi buçuk yapar pardon. Şimdi yani benim üç yüz T'lik bir petim var mı abi bundan başka? Yok. Bak bunlar ne? yüzde yetmiş beşlik, yüzde yetmiş beşlik. Bunu matematik uyduracaksın dostum benim, matematik. Benim bunlara takmaya ihtiyacım yok. Ama bunları şunu mesela rahat bir şekilde üç milyara satarım. Ya ben bunu iki milyara aldım. Şunları üçer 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 ya şunları beşer milyona, şunu rahat on milyara satabilirim dostum. Şimdi mantık bu. Elindeki yatırımı yapacaksın abi hardcore petlere. Ondan sonra gideceksin, tamam mı? Bak bak şimdi. Sana muhabbeti göstereyim. Bak şimdi bak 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 bak. Oğlum benim sayemde var ya elmasın içinden geçeceksin dostum. İçinden geçeceksin. Bak şimdi. Şimdi şuradan ayarlardan single'dan all yapalım. Bak şimdi iyi izle. Tak. Bak. Normal modda bak bu çok inanılmaz normal bir şey. Ama şu an bunun aynısını ama aynısını hardcore modda yapıyorsun dostum. Bak şimdi tak. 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 Bak abi ya bir şey anlatmaya gerek yok. Oyunun içinden geçiyoruz. Abi şunu şöyle koyup auto clicker'ı açtıktan sonra şundan in. Bak auto clicker'ı açtıktan sonra döndüğünü düşünsene. Ben daha demin test ettim. Tamam mı? Test ettim. Sadece yaklaşık bir buçuk iki dakikada, belki iki dakika bile değil. bir dakikada bir milyon, bir milyon bu neydi bu? Gingerbread coin'ini kazandım dostum. Gingerbread coin'ini kazandım. Abi inanılmaz kastık. Bakar mısın abi şuna? Tak.
Ya abi akıyoruz ya. Bu coinler, elmaslar bizden sorulur ya. Şunları da hemen alalım bak. Nereye gitsem bak benim yanıma geliyor. Çünkü ne yaptık bir önceki pet, bir önceki videomu pet diyorum artık kafayı yedik ya. Bir önceki videomu bilenler bilir. Super Magnet, ee, ne derler buna? Yani bu şeyi aldık abi. Robux'a bunu verdik yani. Robux'u harcamış olduk. Yapacak bir şey yok. dört yüz Robux'umuzu buna vermiştik. Bunu yaptık. Evet, bu şekilde bunu yaptık gençler. Evet, şimdi amacımız ne? Buradan deli gibi kasmak bak. Ben şu an dört yüz yirmi altı milyon tane gingerbread kastım. Bir sonraki videomda iki buçuk milyarlık, şurada gördün bak, şurada gördün dostum, iki buçuk milyarlık gingerbread'i açıp artık buraya geçeceğiz. Burada çok rahat bir şekilde sadece şu binaya, şu binaya bak, gördüğüm binaya sadece tıklayacağız ve oradan bize milyonlar milyarlar akmasını sağlayacağız. Onlar akınca ne yapacağız? Benden diyorsunuz ki abi nasıl milyar kasabilirim? Abi bana bir milyar var, abi bana iki milyar elmas ver. Ya kardeşim ben sana nasıl vereyim ya? Nasıl vereyim hepinize, nasıl vereyim? Ben nasıl vereyim hepinize? bin abone olmamıza bu arada İnanılmaz az kaldı. İnanılmaz az kaldı. İnanılmaz az kaldı. Artık var ya şu Roblox'a bir tarihe geçelim ya. Bir tarihe geçelim. Çünkü bir sene sonra bu videoları izlediğim zaman kendimi inanılmaz başka yerlerde görüyorum. Neyse gençler, videomuza geri dönelim. Şimdi oraya geçtiğimiz zaman, son yere geçtiğimiz zaman bu bunu açacağız. Peki buradan açtıklarımızı hiç şey yapacağız mı? Hiç beklememize gerek var mı? Yok. Bunları beklememize gerek. Abi hepsi basic çıksın. İnanılmaz para kasacağız. Ben sana bir önceki videoda ne dedim? Bak bir önceki videoyu izlemediysen izle. Tamam mı? Yorumların altına da, şeyin altına da, videonun açıklama altına da oraya linki bı- bırakıyorum bak. İlk baş orayı izle, gel bunu izle. Ya bu bir şey yani. Bu, bu üst sekme. Ha? Anladın mı? Üst sekme bak. Insane Luck kullanmış. Gördün mü? Her şeyimiz kapalı mı? Aç abi bir tane. Aç. Epic çıktı. Bak. Bak bir dakika bir dakika bir dakika. Şunu kapatayım, turn off'u. Turn off yapalım. Bak şimdi neler çıktı? İki tane Jolly Husky, bir tanece Jolly Moose çıktı. Bak Jolly Husky'leri ben sana ne dedim? beş milyon rahat satarsın dedim. Bak bendeki kalanların hepsini ben beş milyona sattım. Bunları çok rahat bir şekilde on milyona satıyorum bak. on milyon elmastan bahsediyorum abi. Şunları bak, şunları bu arada ben neredeyse üç yüz elli milyona falan aldım. yedi yüz elli milyona sattım bak. Abi diyorsun ki abi ben onları satamadım, iki milyona satamadım, bilmem ne satamadım. Ya kanka iki dakikada gelip almıyorlar ki. Yani almıyorlarsa bak şimdi. Bak dört milyarla buradaki en iyi rakam ben bana sahip. En çok ben zenginmişim abi burada. En iyi zengin yani ya kralı benmişim lan bu server'ın. Yani şimdi ben buradan para kazanmayı nasıl beklerim ki? Abi server değiştir, server. Server değiştir. Daha zenginini bul. Daha zengin bir server bul ya. Değiştir burayı. Ya burada parası olmayanlara bakma. Ya burada olsun beş yüz milyon, beş yüz B yazsın burada. beş yüz milyar yazsın. B yazsın. Ha oraya gir. Yani boş boşuna kasma kendini. Ondan sonra niye almıyorlar? Abi senden daha zengini yoksa niye alsınlar ya? Bir de güzel rakamlar vermen lazım yani. Şimdi kalkıp sen şuna şu normalde yedi yüz elli ben tabii yedi yüz elli milyona sattım. O da ayrı mesele. Tabii boş ver. Boş ver. Normalde bunun yedi yüz elliye satılmaz abi. üç yüz elli bunun dört yüze maksimum gideri var. Ama olsun. Mesela ben mesela bunu kaç mi- milyara aldım? Milyara aldım bu arada. dört milyara falan aldım. Rahat bir şekilde on milyara satarım. Ama ben bugün ne yaptım? Öküzlük yaptım. yüz milyar yazdım. Hiç kimse almadı. Abi Yani kendime değil mi? Niye bu satılmadı? Abi çünkü overrated. Yani abarttık yani. Abarttık dostum benim. Şimdi bunları yaparak senin elmas kazanmama gibi bir durum yok. Evet biliyorum. Çok konuştum. Biliyorum dostum. Çok konuştum. Artık şu Pet Simulator'ın kafasını yedirttirdim. Çünkü şu yere geçemedim ya. Artık kafayı yiyorum çünkü bıraktığım zaman bunu A F K bıraktığım zaman nedense bir error veriyor. Bir kapanıyor. Bir şey oluyor. Yani bütün her şey boşa gidiyor. Ben anlamıyorum yani. Başında ben bırakacağım sabah kadar kendi kasacak diye bekliyordum. Ama ikidir olmuyor bu. Olsun. Gençler siz ara ara bakacaksınız ama dediğim gibi autoclicker kullanın ki hiç böyle yorulmayın. Şöyle döndüre döndüre bir önceki videomu izlemediysen izle. Rahat bir şekilde kasıldığını anlarsın dostum benim. Evet benim anlatacaklarım bu kadar. Umarım beğenmişsin. bir milyon o bir milyon bak Allah söyletti. bin abone <laughs> bin abone olmama yardımcı olabilirsin. Sizlerle birlikte bin abone olmak istiyorum. Sizleri seviyorum. Umarım bu videomu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize ama çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bye bye.